Herkese merhabalar. Gül Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda sizler için nefis bir antioksidan oluşturan, vücudunuzda bağışıklık sisteminizi kuvvetlendiren tam bir kış çorbası hazırladım. Kış çorbamızı dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Dilerseniz bol kırmızı pul biber ile, dilerseniz sade olarak tüketebilirsiniz. Çorbamızı nasıl hazırladık? Yapım aşamaları için mutfağımıza geçelim. Evet arkadaşlar, tarifimiz için gereken malzemelerimiz gördüğünüz gibi kış mevsimindeki sebzelerden oluşuyor. 1 adet havucumuz var, 1 adet kuru soğan, 2 diş sarımsağımız var. Bir tane domates eklemek istedim ben. Dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Ve bir tane de kerevizimiz var. Sıvı yağımız ve tereyağı, tuz. Şimdi hazırlığımıza başlayalım. Önce kerevizimi soyacağım ve küp küp parçalara bölerek hazırlığa geçiyorum. Önce kerevizimin kabuklarını soyacağım arkadaşlar. Ve şu şekilde. Evet, bu şekilde hazırladım. Şimdi bunu yıkayıp geliyorum. Arkadaşlar, bir adet de patates katmayı da düşünüyorum. Şimdi onu da getirdim. Ve sararan kısımları bırakıyorum. Ve yeşil olan yerlerinden biraz alıyorum. Bu kadar yeterli. Sizler daha yeşil yapraklı olursa yapraklarını da ilave edebilirsiniz. Kerevizimiz beklesin. Şimdi patatesimizi de aynı şekilde kabuklarını soyalım. Patatesimi de yıkıyorum ve şöyle alalım. Şimdi de havuçta sıra arkadaşlar. Havucumuzu da alalım. Soğanımı da alıyorum ve domatesi de, tuzumuz dökülmesin. Sarımsaklarımı da kabuklarından çıkartacağım. Onun için şöyle üzerine bıçakla bastırıyorum. Ve bu şekilde kolayca hemen hem ezilmiş olacak hem de kabuklarından kolaylıkla kurtulmuş olacak. Gördüğünüz gibi sarımsaklarımız da hazır.
Kalın olan yeri şöyle ikiye bölebilirsiniz. Bu arada birkaç tane de düşürdük yerlere. Onları alalım ve havuçlarımı da alıyorum. Yıkayıp onları da çorbamız için kullanıma hazır hale getireceğim. Şimdi onu da böyle alıyorum arkadaşlar. Soğanımızda sıra. Soğanımızı da hemen kabuklarını çıkaralım. Soğanları da çok ince doğramanıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü hazırlığımızda blender kullanacağımız için iri iri onları da doğrayıp hazırladık. Şimdi domatesimizde sıra. Domatesimiz de bizi beklesin. Şimdi sebzelerimizi doğradık ve hazırladık. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Tenceremi ocağıma aldım arkadaşlar. Ocağımızı açtım. İçerisine bir küçük yemek kaşığı tereyağı katıyorum. Ve üzerine biraz da sıvı yağ ilave ediyorum. Birlikte erisin. Ve içerisine şöyle 3 yemek kaşığı silme olacak şekilde un ilave ediyorum. Ve birlikte unu kavuruyorum. Unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum arkadaşlar. Güzel bir koku hissettiğinizde unu kavurmayı bırakabilirsiniz. Ve içerisine doğramış olduğumuz soğanları alıyorum. Birlikte soteliyorum. Bir adet domatesimiz vardı. Kabuklarını soydum. Onu da ince küçük yemeklik doğradım. Tencereme ilave ettim. Birlikte karıştırıyorum.
Un tenceremin dibine yapışıp da yanmasın diye içerisine biraz su ilave ediyorum. Şimdi sıra havuçlarımda. Havuçları da ilave ediyorum. Arkadaşlar, hem çok renkli hem de çok besleyici, tam bir vitamin bombası. Bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirecek harika bir kış çorbası hazırlıyorum. Çorbamıza 2 diş de sarımsak ilave ediyorum. Ve şimdi kerevizimi ve patatesimi doğrayıp geliyorum. Şimdi içerisine patateslerimi ve kerevizi ilave ediyorum. Üzerine su ilave ediyorum. Karıştıralım. Üzerini geçecek kadar su ilave edelim. Tuzu da katalım ve çorbamızı kaynamaya bırakalım. İçindeki tüm sebzeler yumuşacık oluncaya dek kaynatacağız. Tenceremizin de kapağını kapatalım. Tenceremizi arada bir kontrol edelim. Böyle köpürüp kabarıp taşmasın arkadaşlar. Karıştıralım bu şekilde. Ve ocağımızı da orta ayara alalım. Çok yüksek ateşte kaynamasın. Devam edelim. Evet arkadaşlar, kontrol edelim bakalım. Sebzelerimiz yumuşadı mı? Şöyle alalım. Şöyle üzerlerine kaşıkla dokunduğumuzda yumuşacık, bakın hemen ikiye ayrılabiliyor. Havuçlar, kerevizler, patatesler gayet güzel haşlanmış. Şimdi ocağımı kapatıyorum.
Çorbamızı şimdi blenderdan geçirelim arkadaşlar. Güzelce inceltelim. Ay, ne kadar gürültü yaptım. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Bütün sebzelerimizi blenderdan geçirdik ve gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvam elde ettik. Şimdi tekrar ocağımı açacağım ve devam edeceğim. Ocağımızı açıyorum ve tekrar biraz daha kaynatacağım. Çorbamın içerisine bir çay bardağı kadar süt ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Bu şekilde bir taşım kaynattıktan sonra tekrar ocağımı kapatacağım arkadaşlar. Çorbamız kaynamaya başladı arkadaşlar. Artık servis için de hazır. Dilerseniz üzerine azıcık yağ yakarak kırmızı pul biber dökebilirsiniz. Ya da sadece pul biberi serpebilirsiniz. Kendi damak zevkinize göre bunu ayarlarsınız servis yaparken. Çorbamız bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirecek, sizi her türlü mikroba karşı direncinizi artıracak vitamin deposu, çok da lezzetli, tam bir kış çorbası arkadaşlar. Yapacak olan herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Afiyetler olsun. Çorbamız artık servise hazır arkadaşlar. Şimdi kasemize alalım ve servis için soframıza götürelim. Yapacak olan herkese afiyetler olsun. Videomu beğendiniz ise beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız gelecek olan yeni videolardan ilk önce sizler haberdar olursunuz. Çorbamız artık servis için hazır gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yapacak olan, tadacak olan herkese afiyetler olsun. Gelecek olan yeni videolarda tekrar görüşebilmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.